Selamlar, saygılar. World of Tanks cebinizdeki altını almak için tank takası getirdi ama bu sizin işinize yarayabilir. Hadi gel bakalım. Bunu en mantıklı şekilde nasıl yapabilirsin ve tank takası nedir? Bunu anlatayım sana. Tank takası World of Tank'ta zaman zaman gelen tank karşılığı başka bir tank aldığımız etkinliğe deniyor. Seviye 6 ve 8 araçlar arasında geçerli oluyor. Premium bir tankınız satıyorsunuz. Karşılığında yarı altın parasını alıyorsunuz. World of Tank yarı parasına sayarak bunu sizin yeni aldığınız tanktan düşüyor. Sadece seviye 6 ve 8 premium araçlar için oluyor. Bu da World of Tank'ın belirttiği araçlarda oluyor. Örneğin Project 46 gibi özel bir tankı burada göremiyorsunuz. Bunu belirtelim. İkinci olarak ise seviye 6 bir tank, seviye 7 bir tank, seviye 8 bir tank dışında düşük seviyelerdeki tanklar alamıyorsunuz. Yani sizin sattığınız tank, satışa takasa koyduğunuz tank seviye 6 ise 7 ve 8, 6, 7 ve 8 tanklar alıyorsunuz. Seviye 7 ise seviye 6'yı alamıyorsunuz. Seviye 8 ise seviye 7'yi ve 6'yı alamıyorsunuz. Sadece kendi seviyeniz ve üst seviye tankları takas edebiliyorsunuz. Ve sizin tankınızın yarı parasına sayıyor. Örnek veriyorum, 10.000'lik bir tank sattıysanız 5.000'li yeni tank için kullanıyor. Aldığınız yeni tank atıyorum 15.000, 5.000'i oradan düşüyor ve siz yeni tankı 10.000 altına almış oluyorsunuz. Bu etkinlik 2 Ekim ile 9 Ekim arasında olacak bir etkinlik. Aşağı doğru indiğimizde etkinliğin sayfasında zaten World of Tanks bunların hepsini bize açıklamış. Ama bir de şöyle demiş ki takas için eski araçlar bunlar diyor. Şu listedekiler dışında herhangi bir takas aracı kullanamıyorsunuz. Ve yine burada satın alınacak yeni araçlar diyor. Bastığınızda da burada satın alabileceğiniz araçları görüyorsunuz. Burada bir simüle yaptırıyor size World of Tanks. Burada da yapabilirsiniz. Garajda da yapabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Örnek yapalım isterseniz. Hemen göstereyim. 9000'lik bir araç alalım örneğin biz, değil mi? Örneğin 9000'lik şu aracı verelim. VK 168 01 aracını, bakın 9000 aracın değeri ve onu 4500'e sayıyor. Satın alacağım araç ise diyelim ki yine 9000'lik olsun. Hani hesabı kolay olsun, böl 2'ye böl 2'ye olsun. 703 olsun. Aslında güzel de bir takas. Yani basıyorum, bakın 4500 liraya bunu veriyor ve siz bu tankı da 4500 liraya almış oluyorsunuz. Mantık bu. Şimdi peki World of Tanks'ta bunu nasıl yapıyoruz? Bir de World of Tank'a gidip orada bakalım. İki tane seviye altı tankım var. Örneğin ben şunu takas yapacağım. Sağ tuş diyorum. Takas et diye bir cümle var. Kelime var. Sağ tuş tıkladıktan sonra ona basıyoruz. Bakın zaten burada dükkandan da girip bunu yapabilirsiniz. Fark etmez. Dükkan bölümünden de en üstteki menüye basarak takas programına girebiliyorsunuz. Göstereyim onu da. Şurada dükkan var. Bakın dükkan bastım. Burada en üstte takas bölümü var. Buradan tıklayarak da seçebilirsiniz. Sağ tuş tıklayarak da seçebilirsiniz. O fark etmez. Şuradan alttan listeden seçebilirsiniz. Böyle daha kolay olacak.
Hemen takas et diyorum ben. KV5 tankını vermek istiyorum. KV5 tankını koyduk. Bir de gidip kendim hem de görmüş olacaksınız siz açıkçası. Panzer Nuts tankını almak istiyorum. 6700 liraymış bunun normal değeri. Onu koyuyorum ve Panzer Nuts tankının 6700 fakat bana 3400 liraya indirimli fiyatının 3400 liraya geldiğini görüyorsunuz. 6700'ün üstünü çiziyor. 3400 olarak koyuyor. Takasa git diyorum. 3400 liraya gördüğünüz gibi Panzer Nuts tankını takasa git diyorum yeniden. Panzer Nuts tankını 3400 liraya alışveriş dediğimde alıyorum. Burada bana işte 9000 liraya bunları koyarım, işte mürettebat alırım gibi şeyler soruyor. Ben mürettebat istemediğimi söylüyorum. Siz istiyorsanız burada şu pozisyonda bile vazgeçiyorsunuz. Gördüğünüz gibi 3400 altını alıp buraya tutarı giriyorsunuz. Yanlışlıkla ah yanlış bastım, ben bu tankı almayacaktım dememeniz için World of Tank'ın yaptığı bir sistem bu. Ve Panzer Nuts 58 gördüğünüz gibi garajımızda oluyor. Lütfen yorumlarda yazabilirsiniz. Ya ben bunu bekleyin, mutlaka ben ya da bir cevap verecektir. Yorumlara yazın. Arkadaşlar ben de böyle bir tank var, bunu alacağım. Ne diyorsunuz falan diye yazın. Çünkü bazen çok saçma takas yapan arkadaşlar oluyor. Elindeki çok iyi bir tankı verebiliyor. Örneğin Löw gelmiş bir yerden. Löw tankı almış ama çok yavaş diye veriyor. Halbuki çok büyük bir hata. Sizin premium tank alırken bakmanız gereken yegane şey evet tarzınız ama Löwe gibi bir tank verilmez çünkü Löwe para makinesi. Yakında bir videoda gelecek tüm tanklarla alakalı, özellikle seri başı tanklarla alakalı hangi tank ne kadar para kazandırıyor diye bir video gelecek. O videoyu da takip etmenizi öneririm. Bu video için de dediğim gibi alta yorum yazarsanız mutlaka ben ya da arkadaşlar sizi yönlendirecek ve herhangi bir yanlışlık yapmamanızı sağlayacaktır. Tabii yine dediğim gibi birazcık da size kalmış bir şey ama yorumlara bekliyoruz. Ne düşünüyorsunuz? Hangi tank aldınız? Hangi tankı vereceksiniz? Ya da bu etkinlikle alakalı düşünceleriniz neler? Evet, like atıp videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize de iyi bakın. Bol RNG'ler efendim.